Merhabalar, bugün size Delonghi marka Dragon dört model yağlı radyatör tanıtacağım. Şu an İngiltere'deyiz. Bu İngiltere modeli, kendi cihazım değil ama tecrübe etme fırsatım oldu. Sıcaklığı gerçekten kalorifer gibi. Yağlı radyatörlerin zaten konforu bu. on beş dakika gibi bir sürede odayı ısıtıyor. Üzerinde termostatı var. Belirli bir sıcaklığa ayarlayabiliyorsunuz. Sonra kendini kapatıyor. Şu termostat demiş zaten. Termostat kısmı. Bu da güç paneli. Minimum, medium, maksimum şekilde. Bir de zaman kısmı var. Bu zaman ayarı. Mesela siz evde değilsiniz. Belirli bir vakitte açılmasını istiyorsunuz. Buradan işte atıyorum saat yirmi dörtte, gece on ikide hemen bunu tık şey yapıyorsunuz. Her gün gece işte şu civarda çalışmaya başlıyor. Açık kapalı konuma getirebiliyorsunuz bunu. Bundan sonra her gün o kendi otomatik içindeki saat dönüyor. Bu vakte geldiği zaman çalışmaya başlıyor. Bunu şu konuma getirdiğiniz zaman, şu e, zaman konumuna getirdiğiniz zaman bu devreye giriyor. Burada bir tutma yeri var. Biraz ağır bir ürün. İçinde sonuçta yağla doldurulmuş. Tekerleri var. Bu Delonghi marka bir radyatör. E, iki bin watt, bin yedi yüz iki bin watt olan model. Bunun iki bin beş yüz watt olanları da varmış. E, T R D dört yüz sekiz yirmi T. Yani bence çok yer kaplamıyor. İşte elim şu. İki karış bir uzunluğu var. Şöyle bir yüksekliği var. Gerçekten ısıtması keyifli. Bir şeyler serip kurutma yapabilirsiniz. İlk alanlar sanırım bir boya kokusu geldiğini söylüyor. Bu tür e, ısıtıcılarda bu olur. Ama zamanla geçer o koku.